Dolaşmadığımız cadde, sokak, kamu kurumu, iş yeri kalmadı. Şunu ifade edebilirim. Türkiye garip bir dönemden geçiyor. Biz hepimiz yıllardır yerel seçim çalışmalarının içinde olmuş insanlarız. Ne yazık ki bu seçim bir yerel seçim olmaktan çıkarılıp ülkede bir kaos havası yaratmaya yönelik çalışmalar içerisinde geçti. Hepiniz gözlemliyorsunuz, izliyorsunuz. Televizyonları açtığımızda maalesef ülkenin Cumhurbaşkanı partilerin genel başkanlarını tehdit ediyor. En büyük tehdidi de kendisi için önemli, ciddi ve bütün tezgahlarını bozan rakip olarak gördüğü Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'e yöneltiyor. Bu seçimde de hedefine Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'e oturtmuştur. Seçimlerden sonra kendisini hapise attıracağını söylüyor. Bunu öyle dolaylı yollardan falan da ima etmiyor. Açık açık söylüyor. Türkiye artık genel başkanlarının hapise attırılmakla tehdit edildiği ve bunu bir cumhurbaşkanının yaptığı bir ülke haline geldi. Yargı da benim emrimde diyor, yasama da benim emrimde diyor, yürütme de benim emrimde. Cumhurbaşkanı da benim, belediye başkanı da benim, bu memleketin her şeyi benim diyor. Maalesef biz böylesine siyasi atmosfer altında bir yerel seçime gidiyoruz. Oysa bu bir yerel seçimdir değerli arkadaşlar. Vatandaş yerelde kendisini yönetecek olanları seçecek. İşte Kars örneği ortada. Hepiniz bizimle birlikte bu şehirde yaşıyorsunuz. Şehrin sorunlarını görüyorsunuz. Vatandaş canından bezmiş. Evinden dışarıya çıkmak istemiyor. Evinde de oturmak istemiyor, orada da suyu akmıyor. Caddeler bozuk. Çöpler alınmıyor. Kaldırımlar işgal altında. Vatandaş gelecek yönetimin bu sorunları çözmesini istiyor. Benim ne işim var genel başkanların hapisiyle, tehditiyle, benim ne işim var FETÖ'yle, P K K'yla? Bunlar devletin işleri. Devlet kendi işleyişi içerisinde bunları çözer. Ben bir vatandaş olarak ya pazar günü sandık başına gittiğimde önümüzdeki beş yıl içerisinde şehrimizi kim daha güzel yönetir ona karar vereceğim. Buna müsaade etmiyorlar.
Kars özelinde olayı inceleyecek olursak değerli arkadaşlar, hakikaten Kars, Cumhuriyet tarihinin yerel anlamda en bunalımlı dönemlerinden birinden geçiyor. Orta yerde enkaz haline gelmiş bir şehir var. Şehrin beyni olan kurum, belediye idaresi çökmüş durumda. Fakat biz farklı şeylerle uğraşıyoruz. Bizi kutuplaştırmaya, bölmeye çalışıyorlar. Bırakmıyorlar kendi dertlerimizi kendimiz çözelim. Bırakmıyorlar kendi sorunlarımızı kendimiz çözelim. Bir tarafta H D P, bir tarafta Cumhur İttifakı. Biri diğerini öcü göstererek vatandaşın kafasını karıştırıyor. H D P'nin belediye başkan adayı çıkıyor televizyonlara, biz gelmezsek M H P gelir diyor. M H P'nin genel başkanı da çıkıyor televizyonlara, M H P'nin belediye başkanı adayı da çıkıyor televizyonlara, biz gelmezsek H D P gelir diyor. Bu ülkede, bu şehirde buna gerek var mı değerli arkadaşlar? Vatandaşı niye kutuplaştırıyorsunuz? Vatandaşı niye korkutuyorsunuz? Niye birbirinize vatandaşı öcü gösteriyorsunuz? Buna gerek yok. Biz belediye başkanı seçeceğiz, belediye meclisi seçeceğiz, il genel meclisini seçeceğiz, muhtarları seçeceğiz. Bunların görevleri, yetkileri, sorumlulukları da kanunlarla belirlenmiş. Ve biz bu ülkede seksen bin, bu şehirde seksen bin insan, seksen bin hemşehri hep bir arada yaşıyoruz. Bizim birbirimizle sorunumuz yok. Bu tablonun Kars'a bir faydası da yok. Kabul edelim ki biz M H P korkusundan H D P'yi seçtik. Bu ülkede huzur, bu şehirde huzur olur mu değerli arkadaşlar? Böyle bir şehirde yaşanır mı? Korkumuzdan seçtiğimiz bir başka oluşum. Veya biz H D P'den korktuk, M H P'yi tercih ettik. Bu durumda ne olacak? Bu sürdürülebilir mi? Bu şehir daha kaç yıl böyle devam edebilir? M H P gelmesin H D P'yi, H D P gelmesin M H P'yi seçelim. Değerli arkadaşlar, aklımızı başımıza toplayalım. Bu memlekette binlerce yıldır biz huzur, güven, barış, kardeşlik içinde yaşıyoruz. Bizim birbirimizle bir sorunumuz yok. Kürdü, Türkü, Alevisi, Sünnisi, bu memlekette biz hep birlikte yaşıyoruz. Lütfen istirham ediyorum sizlerden. Sorumluluk sahibi insanlar, siyasi partilerin il başkanları, yöneticileri, belediye başkanları, bunu yapmayın. Çıkın, projelerinizi anlatın. Vatandaşa ne yapacağınızı anlatın. Kars'ı bir adım ileriye nasıl taşıyacağınızı anlatın.
Vizyonunuzu anlatın. İnsan sevginiz nedir? Hayvan sevginiz nedir? Doğa sevginiz nedir? Bunlara ilginiz nedir? Bunlarla ilgili projeleriniz nedir? Bunları anlatın. Ben bu seçimleri tarihi bir seçim olarak görüyorum Kars için. otuz bir Mart akşamı siz Karslılar, değerli hemşehrilerim, çok tarihi bir karar vereceksiniz. Ya Kars'ın bundan sonrasını kaos olarak ilan edeceksiniz ya da biz kutuplaşmayı, ötekileştirmeyi, ayrımcılığı reddediyoruz. Birlikte barış içinde kardeşçe yaşamayı tercih ediyoruz diyeceksiniz. Bunu da şöyle yapacaksınız. Kutuplaştırıcı partilere vize vermeyeceksiniz. Onları oyunun dışına iteceksiniz. Bu şehirde bütün adayları, bütün partilerin zihniyetlerini, kadrolarını hepiniz yakından tanıyorsunuz. Ben buradan açıkça bir çağrıda bulunuyorum. Bütün hemşehrilerime. Geliniz bu seçimlerde hoşgörüyü, kardeşliği tercih ediniz. Onun adresi de bellidir. Hiç kimseyle kavgası olmayan, yaradılanı seven, yaradandan ötürü anlayışıyla sizlere bakan, hepinizi kucaklayacak. Hepinize bu ülkenin birinci sınıf vatandaşı olarak o gözle bakacak. İYİ Parti'yi tercih edin. İYİ Parti'nin adayı Settar Kaya'yı tercih edin değerli arkadaşlar. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Benim belediye başkanlığına ihtiyacım yok. Benim o makama ihtiyacım yok. Ben bu ülkede, bu şehirde huzur olsun, kardeşlik olsun, barış olsun, hizmet gelsin. Hepimiz güzel bir kentte yaşayalım istiyorum. Ama görüyorum ki buna müsaade etmek istemiyorlar. Şu tartışmalara bakın arkadaşlar, basında, kamuoyunda izliyorsunuz tartışmaları. Biri diğerini hırsızlıkla suçluyor. Biri diğerini anarşistlikle suçluyor. Biri diğerini teröristlikle suçluyor. Biz bu atmosferde, bu şehirde nasıl yaşayabiliriz? Hiç kimse terörist değil, hiç kimse hırsız değil, hiç kimse e, öteki değil. Herkes bizim kardeşimiz. Ben herkesi kucaklıyorum. Bu seçimleri selametle atlatalım. Pazartesinden itibaren bu şehirde onlar kazandı biz ne yapacağız diye kimse düşünmesin. Herkes biz kazandık desin. Bunun tek adresi var: İYİ Parti değerli arkadaşlar. Bakın bunu samimiyetle söylüyorum. Ben genel seçimler, işte genel siyaset filan bunları bir tarafa bırakıyorum. Belediye seçimleri için Kars'ın İYİ Parti'den başka huzur bulacağı hiçbir alan yoktur.
Beş yıl bir parti yönetmiş. Durum ortada. Öyle değil mi? Hepimiz görüyoruz şehrin halini. Ben dolaşıyorum. Geçen gün sanayiye gittim. Perişan. dört yüz tane esnaf var orada. Mahvolmuşlar, perişan. Caddelere, sokaklara giriyorum. Vatandaş şikayetçi. Dışarıdan gelen kamu görevlileri var. Şikayetçi, polisler, askerler, öğretmenler. Böyle bir şehirde nasıl yaşıyorsunuz diyorlar. Ve şimdi izliyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin milletvekili Sayın Ahmet Arslan, ben bu arkadaşa kefilim diyor. Nesine kefilsiniz Sayın Arslan? Siz bu arkadaşın nesine kefilsiniz? Siz değil miydiniz? Üç yıldan beri her geldiğinizde Kars kamuoyunda şu belediyeyi mahvettiler, şöyle yaptılar, böyle yaptılar, buraya adam akıllı bir yönetim seçelim dedi diyen. Siz değil miydiniz bu şehirde belediye yönetiminden şikayet eden? Benim çalışmalarıma ayak uyduramıyorlar diyen. Şimdi siz bunun neyin, nesine kefil oluyorsunuz? Siyaseten Kars hakkında karar vermeyiniz. Siz siyaseten konuşuyorsunuz. Partiniz adayınızı çektiği için mecbursunuz böyle konuşmaya. Ama biz mecbur değiliz böyle bir bu şehirde yaşamaya. Biz hizmet istiyoruz. Karslı hizmet istiyor. Burası sizin makamlarınızı, koltuklarınızı devam ettirmek için bir araç değil. Siz Kars'ı bu seçimde Sayın Cumhurbaşkanı'na işte gittik, talebiniz doğrultusunda Kars'ı Cumhur İttifakı'na kazandırdık demek için bizi tekrar kaosa sokmak istiyorsunuz. Bu kabul edilemez lütfen. Siz de biliyorsunuz gerçeği. Bu şehir bu anlayışlarla yönetilemez. Efendim H D P kazanacak. Niye çektiniz adayınız o zaman? Niye çektiniz de Kars siyasetini kaosa, bilinmezliğe soktunuz? Sizin adayınızı çekmenin kimin işine yaradığını herkes bilmiyor mu? Siz bizi çocuk mu, saf mı zannediyorsunuz? Adayınızı çekmeniz işte şehri bu duruma soktu. Biz de diyoruz ki bu şehirde efendim H D P gelecek, M H P gelecek, kutuplaşma olacak. Bunların hiçbiri olmasın. İYİ Parti gelsin. İYİ Parti'nin şehri tanıyan adayı, vatandaşı tanıyan adayı gelsin, sorunları çözsün. Siz bu adaya kefil oluyorsunuz. Peki seçimden bir gün sonra Türkiye'de siyasi dengeler değişirse, Sayın Devlet Bahçeli çıkıp o gece sizinle yollarımızı ayırdık diye bir açıklama yaparsa siz bunun nesine kefil olacaksınız ondan sonra? Bu yaşanmadı mı? Daha ittifak görüşmeleri devam ederken herkes yoluna diye birbirinize blöf yaptınız değil mi? Yarın bu olmayacağının garantisi mi var?
Böyle kefaletle falan olmaz. Kars halkı kefil olacak, bir hemşehrisini götürüp oraya oturtacak ve o da şehrin belediye başkanı olacak. Biz milletvekillerinin, eski bakanların kefaletiyle memleket yönetemeyiz. Değerli arkadaşlar, sözlerimin sonunda Kars halkına teklifimi tekrar üstüne basa basa tekrarlamak istiyorum. Şehri kutuplaşmak istiyor, istiyorlar. Şehri ayrıştırmak istiyorlar. Bu şehirde ideolojiler hakim gelsin, etnik yapılar hakim olsun istiyorlar. Biz de diyoruz ki bu şehri, bu seçimi Kürtler, Azeriler, Terekemeler, yerliler kazanmasın. Karslılar kazansın, Karslılar. Bu seçimi Karslılar kazansın. Kars'ı Karslılar yönetsin. Şu belediye yönetimi artık bir dedikodu mekanizması, dedikodu merkezi olmaktan çıksın, bir hizmet aracına dönüşsün. Bunun için sizlerin oylarınızı otuz bir Mart akşamı objektif olarak, elinizi vicdanınıza koyarak, çalmayacak, çaldırmayacak, talan etmeyecek bir adaya onay vermeniz gerekir. Kars Belediyesi bugün talan mekanizması olmuş, talan aracı olmuş. otuz bir Mart akşamı Cumhur İttifakı'nı da, H D P'ye oy veren vatandaşlarımız da, C H P'ye oy veren vatandaşlarımız da, D S P'yi düşünen vatandaşlarımızı da huzur bulmaları için. Herkesin kendisini bir parça bulacağı isimdir Settar Kaya. Herkesin. Sağcının da solcunun da, Kürdün de Türk'ün de, Azeri'nin de Terekemenin de yerlinin de. Herkesin kendisini bir parça bulabileceği isim Kars'ın ortak noktası, ortak adayı Settar Kaya'dır. Bu şehirde ben herkes tanıyor. Ben bütün partileri, bakın sadece hemşehrilerimizi değil, bütün partilerimizi bu konu üzerinde düşünmeye, otuz bir Mart akşamı İYİ Parti'yi seçmeye, Settar Kaya'yı tercih etmeye, Kars'ın geleceğini rahatlatmaya davet ediyorum. Katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Seçimler ülkemize, şehrimize huzur, barış, kardeşliğe vesile olsun. Hakkımızda hayırlısı olsun. Memleketimiz, ülkemiz iyi olsun, huzur bulsun istiyorum. Basın mensubu arkadaşların soruları varsa cevaplandırabilirim.
Her şeyi söylediniz. Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Biz teşekkür ederiz.